bin dokuz yüz kırk beş yılı Türkiye'de siyasi gerilim yüksek, basın üzerinde ise ağır baskılar var. Ve bir kadın tüm cesaretiyle yasakları yıkan bir yazı kaleme alıyor. Bu kadın Sabiha Sertel. Sabiha Sertel, Türkiye'nin ilk kadın gazetecilerinden. Yoksulluk, adaletsizlik ve eşitsizlik karşısında öfkesini kalemine döküyor. Marko Paşa dergisinde yayınlanan o meşhur yazısında soruyor: Niçin komünist oldum? Cevabı ise net. Çünkü dünyada açlık var, sefalet var, sömürü var. Çünkü işçiler, köylüler eziliyor. Çünkü insanlar kardeşçe yaşayabilecekken birbirini öldürüyor. Bu satırlar dönemin iktidarını öfkelendiriyor. Sabiha Sertel hakkında soruşturmalar açılıyor. Gazetesine baskınlar yapılıyor. Linç girişiminden zor kurtulan Sabiha Sertel sonunda ülkesini terk etmek zorunda kalıyor. Bugün Niçin Komünist Oldum hala Türkiye basın tarihinin en cesur yazılarından biri olarak hatırlanıyor. Ve Sabiha Sertel ise fikirleri yüzünden susturulan ama susturuldukça daha çok hatırlanan bir kadın olarak tarihe geçti.